Arkadaşlar, C H P'nin filmi olsa ben niye size söylemeyeyim? Ben C H P'nin filmi olsa neden söylemeyeyim size ya? Manyak mısınız ya? Eğer bu bir C H P'nin filmi olsaydı ilk ben izlerdim. Çünkü siz izlememiş olurdunuz. Çünkü C H P'nin koltuğunda ben varım arkadaşlar. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Siz de mi mancınıkla fırlatmamız lazım? Anlamıyorum ki. Bir de bir dakika durun. Arkadaşım John Pork arıyor. Hmm. Ee, evet tamam. Ee, geleceğim. Ya boş ver o fareyi. Ne alaka? Bir dur bir dur tamam. Ne arkadaşlar, geldim. İşte bu bir C H P'nin filmi değil, sizi kandırıyorlar. Amerikan oyunu bunlar hep. İnanmayın. İnanmayın. Yani neden inanıyorsunuz ki? Manyak mısınız? Ee, bir de son gelen süt fiyatlarına gelen zamı konuşalım birazcık. Ben açıkçası pek hoş bulmadım. Lütfen indirim gelsin. Hadi petiböre gelen zamı anlarım. Bisküvi zor yapılan bir şey ama süt, ülkenin her tarafı inek kaynıyor. Kurbanda her gün kesiyoruz. Manyak mısınız oğlum? Niye süte zam geliyor ya? Ben süt içemeyecek miyim ya? Allah Allah. Pınar reklamı bile yapmaya üşeniyor artık. Pınar reklam çekmiyor, üşeniyor süt pahalı diye. Kendi sütünü alamıyor adamlar ya. Yeter lan. Bak bu bu filmden para kırıp süt alacağız. Bütün sermaye.